Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Korkma benden. Vay kurban olurum. Seni yaradana gel. Kurban olurum seni yaradana. Gel. Oo. Gel, gel. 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 Dur. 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 Dur, tamam, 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 tamam. Tamam, korkma benden, dur. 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 Tamam, tamam. Tamam, tamam. Aferin sana. Abo, dur. Tamam, dur. Unuttum Allah'ım yarabbim. Al. Dur. Al. Al. Dur. Tamam. Yaradana kurban olurum. Azıcık kenara çekil. Gel. Bu yağlı daha tatlı olur. Vay kurban olurum. Kar işte. Tamam, geliyorum, dur. Bismillah. Bak bakayım bana. Şşt. Tamam. Sen ne örüyorsun lan? Tamam, tamam. Pişt.
Sokakta kimse yok. Bismillah, dur. Onu alalım, dur. Dur kızım. Dur, basma ona. Dur, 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 dur. Aferin. Şşt. Üşütmüş, çok soğuk. Şuna bakıyoruz ya. Oğlum hiç de bozuntuya vermiyorsun lan. Ne kadar gıcıksın lan. Tamam, tamam, dur. Tamam, tamam. Tamam, veteriner amcayı bekliyor. Tamam kızım. Veteriner amcayı bekliyor. Sana şurup verecek, tamam. Arkada gelse biz bir saat, bir saat biraz geçti. Yollar çok kar arkadaşlar. Eğer arkada gelse şey der. Gerçi çok da yeri yoktu arkada da, daha çok hastalardı. Daha, yani daha kurumadı. Görüyor musunuz? Sıcakta yat. Klinikte iyice toparlan, oldu mu? Tamam mı? Tamam. Tamam, sakin ol. Şşt, hayır, hayır. Hayır, abi, abi. Abi. Şşt, yaramazlık yok. Dur, yavaş. Şşt, sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Şu hale var arkadaşlar. Tamam, dur, sakin ol. Ay, kurban olayım yaradana seni. Tamam. Gel, sen buraya gel ya. Sen buraya gel bir. Ha, tamam. Klinikler açık olur mu ki bu saatte?
Tamam. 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 Kalorifer de maşallah. Dur. Oo. Tamam. Aferin kızım. Otur. Ha, otur, sen ona bakma. Dur otur. Tamam. Aferin tamam. Dur bir şey olmaz. Dur. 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 Tamam. Aferin sana. Çok kar var arkadaşlar. Tamam tamam. Saat 9 9:20. Bu saatte klinikler açık oluyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Bir saat gideceğiz şimdi. Bugün ayın biri. Şu halimize bak ya. İnsan tıraş olmaya zaman olmaz mı ya? Heh, hemen eridi karlar. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Düşünün ki burası ana yol.
Kurban olurum seni yaradana. Heh. Veteriner amcanın koltuğuna mı oturacaksın? Heh. Heh. Hadi. Gel.
Dur kız.
Vay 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 vay. Vay vay, bu karnı yaralı olan değil mi?
Evet.
Ay kurban olurum. Vay kurban olurum seni yaradana. Nasıl korkuyordu ha? Heh, heh, gel. Gel, he. İyileştin gayrı. Ne? İyileştin. He. Ya hatırladınız değil mi? Hani taşın arkasına saklanan. Edam diğeri neredeydi? Ha. O da o çöpte ayakları şey yani. Ha. Bunlar taburcu arkadaşlar. Ha, gel.
Çocuğu bir rahat bırakır mısın? Şşt, hayır gel buraya.
Yürümesi falan düzelmiş, gördünüz mü? Gel, gel bakayım, gel, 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 gel. Şuna bak ne kadar güzel. <laughs> Vay, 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 gel hadi. Gel, hadi, yeter, yeter. Heh.
Vedalaşalım gel.
Ya. Allah senden razı olsun Eda.
Allah senden de razı olsun.
İşin gücün rast gelsin. Gel bakayım gel. Şu da şey.
Gel oğlum.
Gel bakayım gel, gel, gel. Gel, gel. Gel, gel. Gel, gel bakayım gel. Bu da hem uyuzlu çöpteki hem de şey patisinde eğrilik vardı. İşte birini götürüyorsun, getiriyorsun, ikisini götürüyorsun, ikisini götürüyorsun, birini getiriyorsun. Öyle hayat. Gel bakayım. Gel. <laughs> Sağ ol Eda, Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Şşt.
Ya şu çocuğu bir rahat bırakır mısın? Hayır.
Nasıl korkuyordu hatırladınız değil mi? Gel gel buraya gel. Gel.
Hı. Bir boynunda yara vardı. Bir de karnının altında. Hav hav de. Hav hav. Hav hav. Bir daha bunları hayata bağlıyor. Sevgi. Gelin bakayım gel. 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 Yaramaz. Dur dur. Sen de iyileşeceksin, böyle koşup oynayacaksın, tamam mı? Ne oldu? Abi çok hastaymış. Abi çok hasta. Çok hasta. <laughs> Eşek eşek. Korkuyor musun bunlardan? Seni tek başına oynuyorsun. He. Ha. <laughs> Hadi. Hadi. Sen Eda annenle kal, biz şunları götürelim. Duydum. He? Dur. <laughs> Yaradana kurban olurum seni. Tasmanı severim. Eda ablası tasma takmış. İşte küsmüşsün lan. Öbürüyle anlaştıydı biliyor musun? Gidenle. İşte arkadaşlar bir tanesini götürdük, iki tanesini aldık. İşte bazen iki tanesini götürüyoruz, bir tanesini aldık. Hayat böyle devam ediyor. Önemli olan iyi niyetle mücadele etmek. Allah mutlaka yardım eder er veya geç. Soğuk kar da var. İşte şimdi Kırşehir'den geliyoruz arkadaşlar. O yavruyu götürdük. Ama daha gideceğimiz çok yer var. Sanki sıfırdan başlamış gibi sabah erkenden kalkmış da hiç buraya gelmemiş gibi mücadele etmemiz lazım ki o gariplere ulaşalım. Çünkü işte gördüğünüz mesela o aç kaldığı için enfeksiyon oluşmuş. Mücadele edememiş. Yok kelimesi yasak. Hatırladınız mı bunu? He? Bir taşın dibine sığınmış, korkmuş. Getirdiğimizde kan vardı klinikte. Vücudunda. Ama eski yarası da vardı. Tabii nerede oldu bilemiyoruz. Orada mı oldu ya da şey mi? Ama oraya korkmuş sığınmış. Beni görünce sığındı. İnşallah kulübelere bırakacağız. Mesut amcası da şimdi kulübelere yeni saman koyuyor. Sıcak olacak inşallah, Allah izin verirse. Gittiklerinde sıcak sıcak yatacaklar. Tabii dün mü? Önceki gün karla karışık çok yağmur yağdı. Karla karışık yağmur yağdığında daha zor oluyor bu yavrular için. Belki kar onlara göre biraz daha avantajlı. Çünkü hem yağıyor hem ıslanıyor hem eriyor. Bunların şeyinde ne olacak? Vücutlarında ne olacak? Ama aşıları yapıldı. İkisi de iyi. Zaten şunun da aşısı yapılmıştı. Onu da 2-3 gün önce almıştık. Hatırladınız mı?
Hele şu arkadaşlar, hatırladınız mı? Hani o beyaz anne ve 3 yavrusuna yemek verirken görmüştük. O yemeğe geliyormuş. Ama patileri falan çok iyi düzelmiş. Yürümesi falan çok güzel. İnşallah bunu da aldık. Tabii durmasın klinikte. Hastalık bulaşma riski de oluyor mesela dışarıdan gelen yavrulara, anladınız mı? Mesela biz atıyorum bir uyuz için götürüyoruz ya da başka hastalık bulaşıyor olabiliyor bu. Onun için klinikte durmasın. Aldık. Hepsinin keyfi yerinde. Şu biraz <laughs> modu düştü. Tabii ister istemez kuma geldi. Bakalım. İnşallah iyi olacak.